Merhabalar. Bugün size maalesef dün akşam gördük. Bu koronavirüsü ya da covid on dokuzun nasıl hareket ettiğini hala anlayabilmiş değiliz. Bundan kısaca bahsetmek istiyorum. Ya nasıl bulaşıyor? Nasıl? Bunun eli yok. Ayağı yok. Kanatları yok. Yaşama şansı fazla yok. Yani mutlaka bir insana bulaşması gerekiyor. Bu da solunum yoluyla oluyor. Damlacık yoluyla oluyor. Yani yakın temastan onun için uzak duruyoruz. Bir, bir buçuk metreleri bundan dolayı önemsiyoruz. Ama işte bir sokağa çıkma yasağı falan vesaire dendi. Herkes bir anda gitti. Bütün yasaklar alt üst oldu. Bütün emekler, umarım değil ama birçok emek boşa gitti. Yazık oluyor. Yazık olur. Daha yolun başındayız. Daha ufku göremedik. Bakmayın öyle rakamlara filan. Bu virüs dünden itibaren artık şunu kesin söyleyelim. Kesin söyleyelim. Artık herkeste virüs var. Böyle bilin. Dün yoktu ama dün akşam artık oldu. O sana ekmek almak için fırına giden, marketten üç beş bir şeyler almak için mücadele eden, ne mesafeye ne maskeye dikkat etmeyen, televizyon kamerası değilse de telefonlara poz veren o kardeşlerimiz gene bizim evlerimize geldiler. İşte artık virüs evimize geldi. Efendim gelmemiştir. E tamam, inşallah gelmemiştir. Ama başka türlü taşınmıyor. Bu virüs bir insana bulaşıyor, solunum yoluyla alınıyor, akciğerlerine iniyor, yerleşiyor, çoğalıyor, sonra yayılıyor. Yaş itibarıyla, kronik hastalık itibarıyla, vücudun bağışıklık sistemine göre hiçbir klinik bulgu vermeyebilir ama virüs bulaştırılabilir. Bağışıklık sisteminize güvenmeyin. Gençliğinize güvenmeyin. Bu virüs yaşamak için bir insana ve bu insanın akciğerlerine veya ulaşabileceğin bölgesine ulaşıp orada hücre içine girip çoğalmak zorunda. Beslenmek zorunda yani. Buna alet oluyoruz. Tek yaptığımız yanlış bu. Ya şuna alet olmayalım. Elimizi yıkayalım, virüsü uzaklaştıralım. Maskemizi kullanalım. Bir buçuk metrelik sosyal mesafemizi koruyalım. Şu virüs çoğalamasın. İnsandan insana bulaşamasın. Yok olup gitsin.
Böyle ne kadar mı sürer? Böyle sürer. Evet, umudumuz yaz gelir, sıcak olur filan ama biz onu beslediğimiz sürece, çoğalttığımız sürece, kurallara uymadığımız sürece maalesef bu sürer. Dün akşam ne mi oldu? Dün akşam sokağa çıkma yasağı hafta sonu için iki günlüğüne ilan edildi. Bu ilan saati ondur, on birdir, belki birden sonra yapılmalı diye biz onlar tartışacak insan değiliz. Biz olaya bilimsel bakarız. Bir sağlık çalışanı hataları veya geçmişi gündeme getirip de geleceğe yanlış bakamaz. Biz tedbirlerimizi almaya devam edelim. Evde kalmaya devam edelim. Sosyal mesafemizi koruyalım. Biraz daha bilinçli olalım. Bilelim ve bu bilgi ışığında hareket edelim. Korkmayın. Korkmayın. Bu iş Allah'ın izniyle bitecek. Ama böyle giderse biraz zayiat vereceğiz. Artık duyuyorsunuz etrafta camilerden vesaireden mesajlarla cenaze mesajlarını, sela seslerini. Maalesef olacak. Kaybedecek. Birçok insan kaybedecek. Rakamlar sizi aldatmasın. Bu rakamlar çok artabilir ya da hızlı bir şekilde az- azalabilir. Tamamıyla bize bağlı. Tamamıyla biz, herkes kendine, herkes kendi ailesine bir fert olarak, bir can olarak baksın ve bu canların kaybına müsaade etmeyelim. Yani basit sebepler, ecelin önüne geçilmez biliyoruz ama bu mücadelemiz basit sebeplerle kaybedilmesin. Sağlık çalışanları da gayret ediyor. Emniyet mensupları gayret ediyor. Kargocular, postacılar, emin olun su dağıtım şirketleri, fırın, hele unlu mamuller. Rabbim hepinizden razı olsun. Ama bu emekleri boşa çıkarmayalım. Mücadelemize devam edelim. Karamsar olmayalım, gayret edelim. Gayret edelim lütfen. Bu gayretin sonunda inşallah bahar da gelir, yaz da gelir. Biraz daha sabır diyorum. Sabır ve şükür dünyada her şeyin üstesinden gelecek iki nimettir. Rabbim sabredenlerden, şükredenlerden ve inşallah her iki cihanda aziz olanlardan eylesin.